Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Geçen hafta gelmemiştik. Bu hafta da biraz durgun pazar ama şöyle sizler için kısa bir video oluşturacağım. Büyükbaş bölümünden video oluşturmaya çalışacağım. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada hava bayağı soğuk. Eksilere inmiştir muhtemelen gece çünkü sular donmuş, tepelere kar düşmüş. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle videomuza bir geçelim. Evet arkadaşlar, Göksun Canlı Hayvan Borsası'ndayız. Göksun'un yüksek zirvelere kar yağdı. Şöyle pazarın genel durumunu gösterecek olursak biraz zayıf. Havalar çok soğuk. Yerdeki duran sular buz tutmuş. Geçen hafta gelmemiştim pazara. Bu hafta da şöyle bir video oluşturmak istedim. Burada güzel bir inek var. Şöyle bir bakalım. Selamünaleyküm. Dayı kolay gelsin. Senin mi bu?
Yok abi, ben de bakmaya geldim.
Sen de mi bakmaya geldin? Maşallah güzelmiş. Şöyle bakalım. Bu hafta fiyatlar ne durumda? Burada bir yerli inek var. Düve. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dayı kolay gelsin. Fiyatı ne kadar bunun?
Sağ ol. Buna da 48 diyor da kardeş ikram edecek.
48 bin lira. 50 de dese ikram edecek. Pazarlık payı var.
Pazarlık payı var kardeşim.
Bereketli olsun dayı, kolay gelsin. 48 bin lira isteniyor. Pazarlık payı var. Şöyle bu hafta biraz da sakin, dediğim gibi havalar soğuk. Şöyle bakalım, burada iki tane düve var yine. Selamünaleyküm.
Elimi tut. He? Zarar eder.
Ne kadar istedin dayı?
85 dedim.
Çiftine.
He.
Sen ne verdin abi?
Bu da 70 veriyor.
70 mi? Pazarlığınızı yapın ya.
<laughs> Yok, olmaz.
Olmaz mı?
Dayım zarar eder dedi, kaldı.
Sen alma niyetin varsa ben aşağırak çekeceğim.
Niye?
Senden illa dediğin yerde kesilmez yani. Üç aşağı iki adam ne derdi?
Senin niyetin varsa
Tut elimi tut. Elimi tut da lan.
çiftine 85 bin lira isteniyor arkadaşlar. Şöyle çekeyim, 70 bin lira fiyat verdi arkadaş. Dayım da olmaz dedi. Burada yine güzel iki tane düve var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bunların fiyatları ne kadar abi?
Bunlara 95 lira diyoruz ikisine.
Çiftine 95 bin lira. Şöyle bunları da çekelim. Çiftine 95 bin lira istendi.
Yararsa al şunu.
Fiyatı ne kadarmış dayı? Bunun fiyatı ne kadar? 25. 45. Ne bileyim 25 deyince şoka girdim.
Hemen alayım diyelim.
Buna da 45 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Bereketli olsun. Dayı kolay gelsin. Burada da buzağlar var. Ufak buzağlar. Şöyle bunları da çekelim.
Abi bunun 15-20 fiyat masrafı olunca kaça gelir gidiyor bakın ha kurban dayanan.
Dayı buzağların fiyatları ne kadar?
Bunlar 35'er lira abi.
35'er bin lira. Dişi erkek.
Dişi bunlar.
Dişi mi üçü de? 3 tane dişi buzağı arkadaşlar. 35'er bin lira fiyat isteniyor bunlara da. Şöyle bakalım, burada bir tane buzağlı inek var. Buzağısı emmeye çalışıyor.
Şuraya gel.
Şöyle çekmiş olalım.
Evet abi.
Abi hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz abi.
Senin miydi bu? Buna fiyat ne istedik Ramazan abi?
Buna 70 lira diyoruz abi.
70 bin lira.
Uzasıyla beraber.
Buzağısıyla birlikte. Güzel abi, sütü ne kadar oluyor abi bunun?
Abi süt çok yok bunda.
Yok mu?
Yok.
Buzağısını yetişiyor.
Bu dağısına yetiyor. Bir 6-7 kilo da çok sütü yok.
Yeter. Şöyle bunu da çekmiş olalım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım.
Şeyinden belli ki.
Ramazan abi kolay gelsin.
Saygılar.
Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada yine 3 tane kademe kademe buzağı var. Düve var. Selamünaleyküm. Dayı bunların fiyatları ne kadar?
38'er diyorum abi.
38'er bin lira. Dişi değil mi bunların üçü de?
Kameracı camızları bir çek.
38'er bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. 3 tane dişi.
Kameracı.
Düve.
Bir de yanıma uğra canım.
Geldim dayı. Bereketli olsun abi, kolay gelsin.
Camızları çek bir camız.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Çekelim dayı. Bunların fiyatları ne kadar?
Bunların fiyatlarına dairse 105 lira diyor.
Çifti 105.
He, çiti 105.
Dişi değil mi ikisi de?
Bak hele şu görünmedi camızları çek, camızlar benim gel he.
Şunları mı?
He.
Ha, onları da çekin.
Onun çiti de 65 lira canım.
Camızların çifti 65 bin lira.
He.
Camız da hiç görmedik burada ha.
He, görmedin işte sana reklam olsun diye camı çektiğim.
Ha, görmüş olalım. Göksun Canlı Hayvan Borsası'na bir çifte camız gelmiş arkadaşlar. Yani camız diye adlandırdığımız büyükbaş türü. Daha önce hiç görmemiştik ama ikisi de dişi.
İkisi de dişi.
Bunlara fiyat ne dedik dayı?
65 lira çiti.
Çifti 65 bin lira.
He.
Şimdi bunların yoğurdu da çok değerli. Bilin değil mi dayı?
Aba. Bunların yoğurdu kaymak gibi olur.
Camız yoğurdu dedin mi?
Ben Göksun, beni de çekiyorlar. Ben Göksu'nun Kanlıkavak mahallesindenim. Bak bunların yoğurdu var ya kaymak gibi olur.
Aynen.
Ters çevirsen dökülmez.
Camız yoğurdu. Şunlar da mı senin?
Yok.
Benim bunlar. Bunlar benim bak bunlar. Bunlar Fatmalı'dan geldi.
Erkek mi dayı bu? Erkek.
Fiyatına 47 diyorum, 47.
Erkek dana 47 bin lira.
Erkek. O şu da dişi dana.
Bir de dişi dana var arkadaşlar. Bunun fiyatı ne kadar dayı?
Buna da 27'ye vereceğim, 27'ye.
Bunu da 27 bin liraya verecekler.
28'e vereceğim. Olan olur.
Kaç aylık oldu dayı bu?
Ya daha taze. 4-5 aylık var herhalde.
4-5 aylık civarı.
4-5 aylık. Aşağı yukarı 4-5 aylık.
Bunu da çekmiş olalım arkadaşlar.
Tahminen.
Bereketli olsun dayı, kolay gelsin. Burada da güzel bir erkek tosun var arkadaşlar. Maşallah. Yanında bir de eşi var. Çift. Şöyle çekmiş olalım. Dayı fiyatları ne kadar bunların?
85'er lira. Yaz.
85'er bin lira.
Göksun. Salı pazarında 2 adet erkek dana.
Maşallah, maşallah tosun olmuşlar bunlar ya.
Kayseri Gürsel abimize hayırlı olsun. Yılbaşı geliyor. Kartpostal olarak kullanacağım. 100 lira, 100 lira şey parası ver.
Ay, reklam parasını nasıl yapak?
Çekim parası ver. Reklam bedava olsun.
Reklam parası
Üstüne ekler onu da. Ekleriz onu da.
85'er bin lira fiyat isteniyor. Maşallah. Erkek danalar artık tosun olacak. Çok güzel. Canlı hayvan borsasından şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şöyle camızları bir daha göstereyim. İki tane dişi camız gelmişti. Bu arada camız yoğurdu dendiği zaman akan sular durur. Şöyle genel olarak da çekip videomu sonlandıracağım. Küçükbaş bölümünden video çekmeyeceğim bugün. Orada çok kalabalık değil. Havalar soğudu. Artık kış geldi. Videomun başında dediğim gibi tepelere kar düştü. Pazar biraz daha durgun bu aralar. Burada da yine erkek danalar var. Ufak erkek danalar. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.